Kurban vekaleti nasıl verilir? Web sitesinde vekalet butonuna tıklanır. İletişim bilgileri girilir. Kendi adına vekalet verenler, iletişim bilgilerimi aşağıdaki alana da yansıtsın kutucuğunu işaretlediğinde, bilgileri kurban vekalet sahipleri bölümüne de kopyalanır. Türkiye'de kesim için Türkiye'de dağıtım seçeneği işaretlenir. Dileyenler Türkiye'deki dağıtıma gönüllü olarak da katılabilir. Başkası adına vekalet vermek isteyenler, kurban vekalet sahipleri bölümüne istenilen bilgileri girmelidir. Endonezya seçeneği işaretlendiğinde, ad ve soyadı bilgimin Avustralya'da kesimi yapacak kişiye aktarılmasına izin veriyorum kutucuğunun da işaretlenmesi gerekir. Birden fazla vekalet vermek isteyenler, ödeme bilgilerine geçmeden önce üstteki bölümleri tekrar doldurarak yeni kurban vekalet kartları oluşturabilir. Kart bilgileri girildikten sonra organizasyon şartlarını kabul ediyorum kutucuğu işaretlenmelidir. MEC Vakfı'nın duyurularından haberdar olmak isteyenler ikinci kutucuğu da işaretleyebilirler.